Herkese merhaba. Şimdi hazırlandım. Enis'i bekliyorum. Hep çıkarmışlar ve almaktan vazgeçmişler.
Evet.
Evet, alışverişimizi de yaptık. Gidiyoruz.
Fiyatlar nerede? Sen mi?
Çantama koydum. Domates de indirimde. Enis, biber var mı bizim öbür evde? 1.79.
Yok galiba ama.
Alayım o zaman. Şunu alayım, 5 gibi. Evet, Berlinerlerimizi aldık. Lidl'dan çıkıyoruz şimdi ama kahve makinesi bozuktu, değil mi? Çalışmıyordu.
Evet.
O yüzden şimdi kahve almak için başka bir yere gidiyoruz. Ve ikinci Lidl'da da kahve makinesi çalışmıyor. O yüzden soğuk kahve almaya gidiyoruz. Mango bu ne? Elma mango ısıtmış. 1.19. Aa, sushi. İster misin Enes? <laughs> Ve yeni mekanımıza geldik.
Biz görsün biraz geç geldik.
Çok iyi ama çok güzel. Ve eve geldik. Yaptığımız market alışverişini şimdi size göstereceğim. <clears throat> Servis peçetem bitmişti. Bu yüzden bu yeşil renginde servis peçetesi aldım. Ben bayılıyorum bu renge. Sonra 3 tane tereyağlı kruvasan aldık. Aşırı aşırı lezzetli oluyor. Bu atıştırmalığı çok seviyoruz. O yüzden böyle 4 paket bu atıştırmalıktan aldım. Çizi gibi aynı tadı ama acılısını düşünün. Bu ekmeklerden aldık. Fırında pişirilenlerden. Böyle buğdaylı. 2 paket de bundan aldık. Sonra zaten kahve makinesi bozuktu biliyorsunuz. Şu latte macchiato'lardan aldık. 2 tane. Ben içtim. Bu biraz kalmış yarısı. Bir de böyle 3,5 kiloluk şey aldım. Patates kızartması. Şimdi yapacağım, pişireceğim birazını. Geri kalanlarını da küçük küçük poşetlere koyacağım. Bir pişirimlik, bir pişirimlik öyle dondurucuya yerleştireceğim. Çünkü dolabım çok küçük. Dondurucum da aynı şekilde baya baya küçük. Böyle bu kadar market alışverişi yaptık. Şimdi bunları yerleştirip hemen hızlıca akşam yemeğini hazırlayalım. Böyle bir dünya bulaşık var. Evet, şimdi bulaşıklarımı yıkadım. Patatesler aldım ya, patatesleri pişireceğim. Şimdi fırını açtım. Burada fırını çalıştırıyorum. Şimdi patateslerimi borcama koyup direkt fırına atıyorum. Onlar pişene kadar da ben soframı vesaire her şeyimi halletmem lazım.
Bunlar zaten az yağlı oluyorlar. O yüzden bunları tekrardan yağlamaya gerek kalmıyor. Yani böyle direkt fırına atıp pişirebiliyorum. Tamam. Şimdi buzdolabı poşetlerine böyle porsiyon porsiyon ayarlayıp dondurucuya kaldıracağım. Şimdi ağızlarını kapatalım. Şimdi sırayla böyle kapatacağım. Normalde ben şu çıkan yer var ya, burayı böyle direkt kesiyorum. Bıçağımı aldım. Uçlarını keseceğim. Şöyle keselim. Ve dondurucuma yerleştirelim. Böyle tek bir gözü var. Full patates. Bir de şöyle birkaç tane kuşbaşı etim var. Arkada da köftelerim. Yani sığdı. <laughs> Şimdi kapatıyorum. Ben böyle sofrayı kurmadan önce hemen çayımı da yapıyorum. Kaynatıyorum. Yemekten hemen sonra rahat bir şekilde çayımızı içip dinlenebiliyoruz. Onu da ayarlayayım. Sabah dün geceden et çıkarmıştım kuşbaşı. Onunla böyle nohut yemeği yaptım. Yanına da pilav yaptım. Bir de patates yapıyorum. Birazcık da salata yapacağım. Ondan sonra sofrayı kuracağım. Şimdi salatamı yapacağım. Önce kullanacağım malzemeleri yıkayalım.
Şöyle biraz daha marul alalım. Çırpabilirsem. Tamam. Bir tane de limon sıkacağım. Salata bu kadar. Evet, birazdan soslarım bunu. Şimdi sofrayı kuralım. Bu yeni aldığım peçeteleri kullanacağım. Çünkü diğer peçetelerim bitti. Şunları kaldırabilirim. Şimdi çayımızı demleyelim.
Şimdi soframı da hazırladım. Yemeklerim de ısınıyor. Biz yemeğimizi yeriz. Ondan sonra çay faslında tekrardan görüşürüz inşallah. Şimdi çaylarımızı koydum. Ailelerimizle bir yandan sohbet ediyoruz. Bir yandan da böyle çayımızı içip kruvasan yiyeceğiz.
Şimdi
Yanına geçiyorum. Hadi bize afiyet olsun.